Başlattım.
Li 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 li. Li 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 li. Li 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 li.
Selamun aleyküm.
Li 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 li.
Alo?
Kardeşim sen neredesin Ferit?
Ben mi? Ben buradayım kardeş.
Neredesin?
Evimdeyim. Sen ne yapıyorsun?
Geliyorum.
Tamam, bekliyorum.
Yoksa geliyorum diyecektim de. Beni alır mısın?
Alırım.
Gelip. Şey, ben minarenin üstündeyim. Canlı yapalım mı?
O da olur.
Dur ben yapayım. Ben kendiminkini yaptım. Öldüm. Hey kanka, neredesin?
Buradayım kanka.
Hani? Ha, beni bekle. Geliyorum. Ha, evimin kapısını açmış. Kanka senin evin neredeydi? Neredesin ya?
Televizyonlu. Televizyon oynanın.
Benim yanıma gel. Dur ben senin yanına ışınlanayım.
Kanki.
Engin konumuna ışınlandı diyor.
Uy.
Işınlanamıyorum ben sana. Hayatta kalmadayız o yüzden değil mi?
Hmm.
E sen bana nasıl ışınlandın?
Ne yapıyorsun?
Nedir?
O kaskı nereden buldun? Söyle.
Crafty'den aldım. Bir tane markete gittim, oradan aldım.
Bana da göster marketin yerini.
Market mi?
Nerede? Kaç lira?
230 lira. Bu arada stoklar da bayağı bir tükenmişti.
Aa, çok pahalıymış ya.
Bu yırtılan şey ne? Kim yırttı böyle yere attı?
Burada yok ki. Ne? Ee,
Kafamda.
hayır, bakkal nerede dedi.
Metan nerede?
Burada.
Buradan nasıl aldım? Burası bomboş.
Bakkal da boşaltıp gitmişti.
Ya gel buraya. Gel buraya. Kaç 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 kaç.
Gel bakalım sen buraya, gel gel.
Herhalde Metan bu kağıtları yırtmış. Yoksa kimse yırtmazdı.
Sen neredesin?
Buradayım la.
Hani? Kaç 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 kaç.
Şimdi.
Kaç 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 kaç. Benim evim nerede? Kaç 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 kaç. Evim yok. Evim nerede benim? Hayır, benim evim nerede?
Dur. Beni takip et ha.
Dur, yavaş git. Yavaş git. Yavaş git. Ama yavaş git. Yavaş git. Yavaş. Yavaş git. Yavaş git.
Tamam.
Bak yavaş. Hızlı git ya. Ya yavaş git. Yavaş. Azıcık hızlı git kardeşim. Ya yavaş git. <laughs> Yavaş git. Yavaş git. Yavaş.
Vurma, tamam mı?
Yüzleştik. Hehehe. Bana bir savuramazsın. Ya bili bili bili. Engin papucunun çık şuraya oynayalım. Engin papucunun çık şuraya oynayalım. <laughs> Engin papucunun çık şuraya oynayalım. Benim Hiç elimi yormama gerek yok. Kanguru. Şu elmas falan var ya, orada
Orası fabrika.
nasıl açılıyor?
Bilmiyorum.
Bir yerde bir şey olması lazım. Oğlum bir yerde
Gel kanka gel.
Oğlum nereden açılıyor bu?
Takip et.
Nereden giriliyor?
Artık orasını ben bilmiyorum.
Ha gel gel. Ben açılacak yerini buldum. Neredesin? Aa, yardım et. Ölüyorum. Boğuluyorum.
Lan lan niye sattın lan? Kek kal seni.
Ne vuruyorsun? Alem kelle.
Edistik.
Sen neredesin? Gel. Burada burada.
Buradan ne tarafa gittin?
Engin. Hadi şu abini aç. Engin. Hadi.
Evimi gördüm.
Ben de benimkini.
Feridet. Feridet.
Efendim?
Evleri değiştirelim mi?
Hayır.
Neden?
Evli evine, köylü köyüne. Evi olmayan da kendi
<laughs>
fare deliğine.
Bak kırarım. Kırarım.
Lan tamam tamam.
Evleri değişeceğiz. Çek. Değiştik. Bak sakın bir şeyime zarar verme. <laughs> Neyse ki ya geri bırakayım.
Şunu şuraya, şunu şuraya, şunu şuraya. Tamam. Bak bir şeyimi almıyorsun değil mi?
Yok be oğlum.
Ben almadım. Göster envanterini. Kanka yemeğimi almışsın. Benim yanıma bir gelsene. Dur ben geleyim. Dur bekle, yanına gelip bir şey diyeceğim sana. Sen sakın yatma. Yatağında yatsan ben bir şey yapacağım sana. Sen neredesin? Yatak nerede? Sakın kalkma. Ben geliyorum.
O sırada sabah oluyormuştu.
Sen neredesin kanka? Sen neredesin? Hangi yataktasın?
Üst katta.
Üst katta yoksun ki.
Ya oğlum televizyonlu odadayım.
Kanka burada dur ama. İçeri bir girsene.
Tamam. Aa, ben asla. Ne vuruyorsun lan?
<laughs> Dur envanteri koru yapacağım dur.
Ben yapmıştım, ben yapmıştım.
Benimkinde.
Aynı.
Nasıl? Sen neredesin? Bana ışınlan.
Sınanacağım.
Saklambaç oynayalım mı?
Oynarız, oynarız.
Ama saklan kaç. Bu senin evin mi şimdi? Diğeri de benim evim. Şu anda sen benim evimdesin. Aa!
Ha. Gel bakalım.
Ben buradayım. Buradayım ben.
İntikam sokina intikam. Gel bakalım.
Işınlanmak yoktu.
7.
Tamam. Hadi lan.
Tamam.
Dur. Şöyle şöyle yapacağım. Dur. Dur. Ben de şey yapayım. Dur. Boşaltayım. Yine. Bakayım 1, 3 deyince 1, 2, 3. Dur.
Tamam.
1, 2, 3.
Ama dedim. Ben köye çıkım kanka. Görüşürüz, görüşürüz. Ben komşu köye gidiyorum. Güle güle.
Gidiyorum.